Hanımlar beyler, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün balkabağı çorbası yapacağız. Sonbahar ve kış boyunca içebileceğiniz nefis bir çorba. Çok fazla balkabağı çorbası tarifi var. Bu size vereceğim benim en sık yaptığım ve net olarak en kolay balkabağı tarifi. Balkabağı çorbası tarifi. Malzemelerimiz yarım kilo doğranmış balkabağı, yarım kilo patates, isteğe bağlı olarak bir tatlı kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı zencefil, süt, su, karabiber ve tuz. Baharatlarını kendi damak tadınıza göre değiştirebilirsiniz. Patatesleri ve kabakları tencereye koyup üstünü geçecek kadar su ilave ediyoruz ve bir yirmi beş dakika kadar kaynamaya bırakıyoruz. yirmi beş dakika sonra yumuşamış olduğunda baharatlarını ilave ediyorum. Bütün baharatlarını ilave ettikten sonra bir on dakika kadar daha pişirmeye devam ediyorum. Tamamen piştiğine emin olduğum zaman bir el blenderıyla püre haline getiriyorum. Bu aşamada isterseniz süzgeçten de geçirebilirsiniz blender yerine. Koyu bir püre haline gelen sebzelerimizin üstüne bir bardak süt ilave ediyoruz. Ve de içinde pütürlü bir şey kalmayana kadar blenderla çekmeye devam ediyoruz. Tuzunu da ilave ettikten sonra çorbamız servise hazır. Ben bu çorbayı yağsız pişiriyorum. Sütün yağı benim için yeterli oluyor. Üstüne de bir kaşık yoğurt ya da krema koyunca hmm, bu güzel sonbahar çorbasının keyfini çıkarmaya hazırız. Afiyet olsun.